Çocuk neden arkasına bakıyor? O çünkü çocuğu burnu adamı aynı. 2 numaralı soru. İkisinden hangisi kötü bir öğretmen? Kadın çünkü dersi anlatmıyor, çocuklara selfie çekiyor. 2 numaralı soru. İlk ikisini doğru yaptıysan ekrana iki kez dokun ki bileyim. Şimdi yorum düğmesine basılı tutun ve bir emoji seçin. Eminim bunu seçmişsindir, değil mi? Takip et tuşuna bastığında profil resmimin dans etmeyi başlandığını biliyor muydun? 4 numaralı soru. Paylaşa ve ardından daha fazlaya bastığınızda karşınıza çıkan ikinci kişi kim? Eğer okulda bir arkadaşıysa üzgünüm ama sen yoksun. Tamam, son soru. İnsanların sadece %1'i bunu doğru bilebilir. Sayıyı tahmin edin. Doğru cevabı yorumlara bırakın.